Üniversite sınavına yani Y G S sınavına girmeye çok az bir vakit kaldı. Hemen hemen iki hafta kadar bir süre kaldı ve sürekli bir heyecan yapıyorsunuz ve yine sürekli kendinize ne yapacağım ben diye soruyorsunuzdur. Ve bir sürü de tavsiye dinlemişsinizdir, izlemişsinizdir. Yine ben de size burada bazı tavsiyelerde bulunacağım. Unutmayın ki en iyi tavsiye sizin kendi kendinize verebileceğiniz tavsiyelerdir. Yani bir sürü tavsiyeyi izledin, duydun ama sen bu tavsiyelerin hepsinden böyle bir harman oluşturup kendine en güzel tavsiyeyi oluşturabilirsin. Benim diyeceğim tavsiyeler de yine senin işine gelebilir veya gelmeyebilir. İlla senin işine gelecek diye bir şey yok. Çünkü insanlar çeşit çeşittir. Kimisi şöyle anlar, kimisi böyle anlar. Değişik değişik anlama şekilleri var. Benim, e, tavsiyelerim de yine herkese değil de belki bir kısım topluluğa hitap edecektir diye düşünüyorum. Herkes gibi ben de yine bu üniversite sınavına çok az vakit kala, e, bol bol soru çözün. Artık konu çalışmayı bir kenara bırakıp da bol bol soru çözün. Özellikle deneme sınavı çözün diyeceğim. Niçin böyle diyeceğim? Çünkü, e, artık arkadaşlar kendinize o sınava çok yakınsınız ya, o sınav rolüne yavaş yavaş bürünmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bol bol soru çözün. Özellikle deneme sınavı, e, sorusu çözün ve kaynaklarınız farklı farklı olsun. Yani en az beş altı tane kaynaktan öyle söyleyeyim, e, soru çözerseniz bütün bir bu olayın hepsine hakim olursunuz. O yüzden dediğim gibi bakın bu önemlidir. E, bol bol soru çözün ve farklı kaynaklardan soru çözmeye çalışın. Bol bol soru çözdünüz. Şimdi sıra geldi hatalarınızı tespit etmeye. Eğer hatalarınızı tespit ederseniz yaptığınız yanlışları bulursunuz ve niçin yanlış yapmış olduğunuzu düşünürsünüz ve artık çözüme doğru odaklanırsınız. Bu yanlışlarımız bizim ne olabilir? Kaç türlü yanlış yapıyoruz? Bana göre iki türlü yanlış yapıyoruz. Yaptığımız yanlış ya o konuyu bilmediğimizdendir ya da bilip de yanlış yaptığımızdandır. Aslında basit, konuyu bilmediğimizden yanlış yapmamızın çözümü çok basit. O konuyu çalışırsın. Tabii ki vakit az olduğu için o konunun sen her yerine çalışamazsın. Önemli yerlerine çalışırsın. Bunu yapmayı dene. Eğer ki o konu sürekli çıkıyorsa sorularda demek ki önemli bir konudur. Bu da aklında olsun. Peki gelelim ikinci tür yanlışa. Bildiğimiz şeylerden yaptığımız yanlışlar. Ve ben bunu üçe ayıracağım. Ee, niçin üçe ayıracağım arkadaşlar? Hani biliyoruz ama bildiğimiz halde hata yapıyorsak bunun demek ki değişik değişik sınıfları olması lazım diye düşünüyorum. O yüzden de ben bunu üç sınıfa ayırdım. Bunlardan bir tanesi, ee, cevaplara baktığınız zaman yanlışınızı görüyorsunuz. Diyorsun ki sonra, aa ben bunu biliyordum diyorsun.
Neden yanlış yaptığını düşündüğün zaman da diyorsun ki dikkat dağınıklığı. Ben o soruya demek ki odaklanamamışım, gözümden kaçmış, o anda ne bileyim o doğru şıkkı görememişim. Yaptığın yanlışın bir tanesi bu. İkincisi ise evet aslında bu daha doğru dediğin yanlış. Ne demek oluyor bu? Soruyu yaptın ama yanlış yaptın. Cevapları kontrol ediyorsun. Baktın senin dediğin şık değil de başka bir şık doğru çıktı. Ondan sonra sorunun çözümüne bakıyorsun veya bakmana bile gerek yok. Hemen anlıyorsun zaten. Aa doğru ya, bu daha etkili ya. Aslında biraz daha detaylı düşündüğüm zaman bunun daha etkili olduğunu anlıyorsun. İşte böyle yaptığımız yanlışlar arkadaşlar. Ee, bunun da çözümü ne? Aslında çözümü e, biraz zor bunun. Çünkü iki şık, genelde iki şık arasında kaldığın zaman böyle hataları yapıyorsun. Ee, bu o konuyu biraz daha çalışmanla ilgili. Ama şöyle bir şey de var. Vakit olmadığı için çalışmasan bile o soruda hata yapma durumun yüzde elli. yüzde elli doğru yaparsın, yüzde elli yanlış yaparsın. Yani çok da büyütülecek bir şey değil aslında. Gelelim üçüncü hatamıza. Ee, o konuyu biliyoruz ama hata yaptık. Niçin hata yaptık? Aslında çok basit bir hata. Bunu ben de genellikle yapıyorum. Yanlış işaretleme. Doğruyu çözüyoruz, bakıyoruz, doğru şeyleri yapıyoruz. İşaretlerken yanlış işaretleyebiliyoruz. Bu maalesef benim de çok yaptığım hata. Bunun telafisi ne? Ee, biraz daha dikkat etmek. Yani cevabı işaretlerken acaba doğru yeri işaretledim mi? Biliyorsun ama doğru yeri işaretledim mi diye kendine bir kere daha sor. Ama çok da mühim değil çünkü belki bunu kendi kendine sormaya vaktin olmayabilir. Arkadaşlar sakın bildiğim şeylerden yanlış yaptım, önemli değil demeyin. Niçin biliyor musunuz? Sınava girdiniz, sınavdan çıktınız. Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz. Soru üzerine konuşuyorsunuz. Birisi diyor ki A şıkkıydı doğru cevap. Sonra sen düşünüyorsun. Ya ben B yapmıştım ya diyorsun. Yanlış yapmışsın orada. Ve bunu anlıyorsun. Ama doğru ya aslında A ya diyorsun. Bak bildiğin şeyi yanlış yaptın. Gidip de sınav kağıdını geri alabilir misin? Geri alıp da işaretleyebilir misin? O yüzden demin söylediğim şeyleri dikkate alın. Yani bildiğim şeylerden yanlış yaptım ya önemli değil demeyin. Çünkü sınavdan sonra kağıdınızı geri alma ihtimaliniz biliyorsunuz ki sıfır. Bir tavsiyem de netlerinizin düşük olmasına odaklanmayın. Neye odaklanmanız lazım? Netlerimi nasıl arttırabilirim diye odaklan. Ve mutlaka bir çözümü, mutlaka bir yolu, yöntemi vardır. Ve son tavsiyem belki de çok önemli bir tavsiye. Bazıları için özellikle çok önemli bir tavsiye olacaktır. Dediğim şey şu. Başkalarının kaygılarını, beklentilerini karşılamak için mücadele etme. Kendin için mücadele et. Niçin biliyor musun?
Üniversiteyi kazandığını düşün. Üniversiteyi kazandın, girdin, kaydını yaptırdın ve sınav, sınavlar başladı. Sınav oluyorsun. O sınavda düşük not aldığın zaman senin yerine başkaları kaygılanacak mı? Hayır. Tek kaygılanan sen olacaksın. Demek ki kendin için kaygılanacaksın. Başkalarının senden beklentileri için veya başkaları senden kaygılanıyorsa boş ver, umursama. Sen sadece kendini umursa. Kendin için bir şeyler yap. Kendin için mücadele et. Çünkü hayatının geriye kalan kısmında zaten hep kendin için mücadele edeceksin. Kendi ailen için, kendi işin için, hep kendin için mücadele edeceksin. O yüzden sadece kendini düşün. Arkadaşlar umarım tavsiyelerim bazılarınızın işine yarayacaktır. Tabii ki herkesin işine yarayacak demiyorum. Ee, bin bir çeşit insan var. Ama umarım bazılarınızın işine yarar veya bazılarınıza biraz motivasyon olmuştur. Ee, ve bu işe biraz daha böyle planlı, sabırlı ve daha başarı odaklı bakmanızı, e, sağlamıştır. Bir de neler yapmanız gerektiğini size hatırlatmıştır diye umuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.